Erhan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok.
Şimdi şunun şurasında yeni yıla girmemize saatler kaldı. Çok enerjik bir adamsın.
Evet.
İlk yarışmacı.
Çok teşekkür ediyorum.
Senin açtığın yoldan ilerleyeceğiz Erhan.
İnşallah, inşallah.
Erhan okuyor musun, çalışıyor musun, ne yapıyorsun?
Çalışıyorum. Mesleğim solistlik. Solistliğim, evet.
Ah abi tam adamını bulmuş. <laughs> Tamam işte budur ya, budur işte güzel solist.
Tamam.
Nerelerde sahne yapıyorsun?
İstanbul'un çeşitli bölgelerinde ve Beylikdüzü, isim vermeyeceğim. Beylikdüzü, Büyükçekmece bölgelerinde.
Güzel.
Evet.
İstanbul'un her yerine gidiyorsun.
Her yerinde, her yerinde.
Konserler, monserler.
Çok şükür, çok şükür.
Harika. Ne tarz okuyorsun?
Pop okuyorum, pop okuyorum, evet.
Pop okuyorsun.
Söz müzikleri bana ait olmak üzere de inşallah.
Sana da ait söz müzik var.
Tabii, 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 tabii.
Sen beste de yapıyorsun.
Tabii, çok şükür.
Bir dakika o zaman dur. Hazır ilk yarışmacıya biraz kusura bakmazsanız jest yapmak istiyorum ilk yarışmacı olduğu için haliyle. Şöyle kendi bestenden varsa hareketli tempolu bize bir dörtlük okusana. Yarışma performansı değil bu sayılmıyor. Bunu ekstra yapıyoruz. Bir dörtlük varsa şöyle güzel bir şarkı budur diyeceksin. 2013'e damgasını vuracak şarkı bu diyeceksin. Oku müziksiz.
Tamam. Haydi gel bu gece göbek atalım. Dertleri kederleri çöpe atalım. Zevki sefayı biz burada yapalım. He de yeter dünyayı yakarım.
Helal olsun.
He de yeter dünyayı yakarım.
Tutar abi bu şarkı. Vallahi bravo. Tutar mı abi bu şarkı?
Çok teşekkür ederim.
Vallahi bravo, alkışlar yani.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Erhan, bu şarkı tutar hocam.
Çok sağ olun. Allah çok teşekkür ederim.
Bu şarkı tutar. Bu şarkı sana şöyle söyleyeyim, rahat 1 milyon satar bu albüm.
Çok mersi. <laughs> İnşallah.
Vallahi. Ya nerede artık albüm de satmıyor.
Aa, bal, bal, bal akıyor.
Neyse peki. Peki şimdi biraz seni en azından müzikle uğraştığını, sanatla uğraştığının farkındayız. Ama biraz olsun seyircilerimiz seni tanıyabilsinler diye seninle ilgili bir videomuz var. Onu izleyelim. Sonrasında buradayız.
Peki, buyurun. Erhan Tan yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Yaşım 30, kazanmaya geldim.
Erhan Tan. Bak Erhan zaten isim yani sahnelere, neonlara yakışır bir isim.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir sanatçı ismi.
Çok teşekkür ediyorum.
Hani onu zirvede görebiliyorum şu anda.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Erhan Tan. Erhan'cığım bugün biliyorsun ki büyük ödülümüz araba. Şu sağ tarafta görmüş olduğun gıcır gıcır arabayı.
Onun için geldim.
Onun için mi geldik?
Onun için geldim.
Güzel, güzel.
İnşallah.
İnşallah bakalım belki de bu arabanın sahibi sen olursun.
Kırmızıyı da çok severim.
Vallahi mi?
Bayılırım.
İyi hadi bakalım o zaman.
Bayılırım.
Şimdi ama önemli olan şey oyunumuzu başarıyla sergileyebilmen.
Evet, evet.
Sen ilk yarışmacı olduğun için şimdi sevgili izleyicilerimiz, özellikle stüdyodaki izleyenlerimiz de şaşkın gözlerle sana bakıyorlar.
Evet.
Acaba ne olacak? Tamam imkansız bir durum var ama karaoke bildiğimiz karaoke mi durumu? Birazdan göreceksiniz efendim. Çok dikkatli izlemenizi rica ediyorum sizlerden. Sen hazır mısın?
Hazırım.
Peki o zaman şimdi oyunumuz ne? Onu bir öğrenelim.
Birinci tür, birinci oyun, şok terapi.
Görmüş olduğunuz gibi üzerini başını değiştirsek de aynı karizma, aynı yakışıklılıkta karşımızda duruyor.
<laughs> Estağfurullah.
Şimdi hemen biraz oyunla ilgili bilgi vermem lazım.
Estağfurullah.
İlk yarışmacı olduğu için biraz jestler yapacağız tabii haliyle.
Evet. Evet.
Şu anda Erhan'ın Kollarında ve bacaklarında görmüş olduğunuz birer aparat var sevgili izleyicilerimiz. Bu aparatlar mümkün mertebe zaten yakışıklı ve güzel sesli olan bu adamın şarkıyı söylemesini zorlaştırmak üzerine kurulmuş durumda. Sen biraz misafirperver bir adam mısındır?
Çok, çok.
Güzel. Çünkü ben senin şu anda evine yemeğe geldim.
Tamam.
Beni en güzel şekilde ağırlayacağını düşünüyorum. Şu masada karnım çok aç. Ekranları başında bizleri evlerinde izleyen sevgili izleyicilerimiz muhtemelen yılbaşı sofralarından kalktılar. Bizi izliyorlar ama biz burada olduğumuz için henüz yemek yemedik. <laughs> Benim doymaya ihtiyacım var.
Peki.
Hazır mıyız? O zaman yarışmamızın ilk ve en önemli kuralını sana söylüyorum.
Hazırız inşallah. Peki.
Her ne olursa olsun, başına ne gelirse gelsin, asla ama asla şarkıyı kesmek yok. Anlaştık mı?
Yok.
Pekala Erhan, hadi başarılar.
Hadi bakalım.
Ver Erhan'ın müziğini.
Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Ne de güzel kaşların var. Aman ne de güzel kaşların var. Naylon çorap ister Osman Aga. Naylon çorap ister Osman Aga. Sabah olsun çarşıya gidelim. Aman sabah olsun çarşıya gidelim. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Oh, inanamam Osman Aga. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Sabah olsun çarşıya gidelim. Aman sabah olsun çarşıya gidelim. Sabahlara dayanam Osman Aga. Yalancısın inanam Osman Aga. Ne de güzel baldırım var. Aman ne de güzel baldırım. Naylon çorap sen Osman Aga. Naylon çorap ister. Ne istiyor? Aga. Ne de güzel baldır. Ne de güzel kaş. Namaz. Yalancısın inanın Osman Aga. Sabah Osman Aga. Yalancısın. Osman.
Oh! Yalancısın. İnanamam. Osman Aga. Sabahlar dayanamam. Oh! Sabahlar dayanamam. Ah! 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 Na Osman Aga. Yalancısı. İnanamam. Osman Aga. Sabahlar. Yalancısı. İnanamam. Osman Aga. Oh! Ne de güzel. Baldırım var. Ne de güzel. Oh! Sabah. Adam. Osman Aga. Yalancısı. Yalan.
Vay be Erhan'ım sen neymişsin? Gel şu aralardan derelerden basmadan ama şunlara basmadan şöyle kenara ama.
Oh. Hey. Abi.
Erhan'ım geçmiş olsun. Ama misafirperver bir adamsın.
Bir nefes alacağım.
İyisin, tamam iyisin değil mi?
Aman sabah olsun.
Sabah olsa da çarşıya gitsem diye tutturan yarışmacımız Erhan, elektriğini toprağa veremediğinden olsa gerek, iki adım ötesindeki masaya bile gidemedi.
Aman sabah ol. Sabahlar. Oh!
Bak misafirperver bir adamsın. Ama misafirliğe gelen adama aç koyuyorsun, onu sana net söyleyeyim yani. Bir muzla karnımı doyurmaya çalıştım. <laughs> Erhan görmüş olduğunuz gibi iptal oldu. Şimdilik Erhan'ı içeriye toparlanması ve üzerine değişmesi için yolluyorum alkışlarınızla. Erhan'cığım teşekkür ediyorum.